Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biriktirdiğim kutuları tekrar açacağız. Önceki seferde kırktım. Büyük e, şey diyor, büyük diyorum. Mac kutu falan açtım. Şimdi kaça bırakan kırk yediye kadar biriktirmişim. Çok az görevim kaldı. Bu görev kalmış. Onu da yapmayayım dedim artık yani. Arkadaşlar şimdi şimdi bu kutuları açmaya başlayalım. İnşallah güzel bir karakterimiz çıkar. Şimdi başlıyoruz. Çıkmadı. Hadi ya. Evet, bir şimdi mega kutumuz mega kutumuz var. Ama ondan önce bence şu savaş kutusu ve büyük kutuları açalım. Şunu açalım. Hadi şu büyük kutudan bari bir şey çıksın ya. Çıkmadı, olsun. Ama şu mega kutudan bir şey çıkarsa. Bir şey hadi. Bekliyoruz. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım abicim. Abi, bro, Supercell sen kralsın. Hayır ya. Çıkmadı ama olsun arkadaşlar. Yine de olsun. Aa, büyük kutu var, büyük kutular var. Biz bunları unuttuk. Evet, ben bunları da biriktirmiştim. Bunları da açalım. Hadi ya. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle karakterler çıkardık. Bir sürü. Şimdi Jackie'yi bir basalım bir. El Primo'yu. Bir de Primo'yu basalım. dört level oldu. dört level olduğu için. Güzel arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.